Bak hemen başında sana şunu söyleyeyim. on yıldan fazla bir süredir bu sınavlara öğrenci hazırlıyoruz. İşte adı şimdi L G S, ondan önce TEOG'tu, ondan önce işte S B S, O K S, T Y T, A Y T, Y K S, D G S, K P S falan böyle bir, bir sürü üç harfli sınavımız var. Yıllardır bu sınavlara hazırlanıyoruz. Ve bu yıllardır gözlemlediğim en önemli şey nedir biliyor musun? Değişmeyen en kritik şeylerden biri şudur ki bu süreçlerin, bu maratonların en kritik zamanlarından biri, hatta belki birincisi bile diyebilirim, kesinlikle yarı yıl tatilidir. Çünkü süreç olarak çok uzun, yaklaşık on yedi gündür. on yedi günlük bir süreç ve bu on yedi günde atağa kalkmak isteyenler hangi deneme netlerinde olursa olsun, yani ortalama nerede olursa olsun atağa kalkmak isteyenler, kendi potansiyelinin şöyle bir zirvesine oynamak isteyen herkesin e, bu süreçte eğer iyi değerlendirirse o zirveye geldiğini görmüştür bu gözler. Ama tam tersi de düşmek isteyenler için de çok büyük bir fırsattır. Yani evet arkadaşlar ben düştüm, yol size açıldı, hadi devam edin diyenler için de güzel bir fırsat, onu da söylemiş olayım. Şimdi senin vermen gereken karar şu: ben yükselecek, atağa kalkacak ve hedeflerime dimdirek ulaşmak için çabalayacak mıyım bu tatilde, yoksa ben burada biraz fazlalığım galiba, arkadaşlara yol vereyim de onlar biraz daha hızlı koşsunlar mı diyeceksin. İşte bu karar senin. Herkese Partikül Matematik kanalından selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, seninle bugün L G S canavarı ne konuşuyoruz? Yarı yıl tatili öncesinde ne yapmalısın? Çünkü başta da söylediğim gibi en kritik süreçlerden birine çok çok yaklaşmak üzere yaklaşıyoruz. Çok çok az kaldı. Ve L G S için en kritik zaman mı? Bunu konuşacağız. Ee, zaten en kritik zamanlardan biri olduğunu söyledik aslında da içeriğini biraz dolduracağız. Ne yapmalıyız, neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Ee, bir kulaklarınızı ufak bir çimdik çekmeye geldim. Hazır olun ha, tamam. Evet, bu arada sekizinci sınıf L G S canavarları için yayınlarımız, videolarımız, içeriklerimiz tam gaz kaldığı yerden devam ediyor. Dolayısıyla hala değilsen, hala e, abone olmadıysan lütfen abone olmayı öncelikle unutma ki ara ara o bildirim böyle pıt diye çıkıyor ya, ara ara ben oradan çıkıp bir kulağını çekeyim, derse dön, derse çalış diye bir uyarıda bulunayım, tamam mı? Onu da sağlaman için tabii ki de bizi <laughs> takip etmeyi unutma dedim ve başlıyoruz. Şimdi gençler, Ee, sınavlarınız bitmiştir diye tahmin ediyorum. Artık son haftaya girmek üzereyiz çünkü birinci dönem için. Ve gerçekten çok ciddi bir süreci atlattık. Ee, L G S için en kritik zaman dilimi birinci dönemdir. Çünkü e, içerik olarak da birinci dönemden daha fazla soru çıkar. Ha, çok fazla değil belki ama e, yarı yarıya değil. Hani on iki on üç soru birinci dönemden gelir, onu söylemiş olayım. Dolayısıyla da önemli bir süreci atlatıyoruz ama sağlam noktalamamız gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Bu arada karnelerinizin nasıl geldiğinde e, yorumlarda yazarsınız karne alınca, tamam mı? Gerçi iyi kötü hesaplamışsınızdır ama onları da merak ediyorum. Umarım hepinizin notları yüksek yüksek gelmiştir diye e, temennimizi, dileğimizi sunalım. Şimdi Ne yapacağız hocam? Ee, az kaldı. Bazı düşenler görüyorum çünkü. Ee, zaten sınavlar bitti, yazılılar bitti. Sanki L G S canavarı değilmişçesine, L G S diye bir şey yokmuş gibi böyle ölü taklidi yapanlar var. Böyle ben öldüm e, gibi davrananlar var. Hiç böyle L G S sınavına girmeyecekmiş gibi. Paralel evrende yaşayan bazı sekizinci sınıf arkadaşlarımız var. Onları da bir uyandırmış olalım. Ee, yani bırakmışlar, yazılılar da bitti deyip bir tatile girmişler kendi içlerinde. Dolayısıyla o arkadaşlar için de özellikle bir uyarı videosu olacak bu. Şimdi gençler, bırakmak yok. Bir tık azaltmak olabilir. Yani çünkü tatilde e, bir nazi kampı başlatacağız. Tamam mı? Tatilde e, durmaksızın e, sadece nefes alıp vermek için ara vereceğimiz, sadece molalarımız <laughs> onun için olacak bir sürece gireceğiz, tamam mı? Dolayısıyla yani hardcore bir çalışma seni bekliyor olacak. Çünkü başta söylediğim gibi en kritik dönemece gelmiş bulunmaktasın. Çok ciddi bir zaman, çok ciddi bir süre, on yedi gün her şey olabilir. Her şeyi değiştirebilirsin. İyi yönde de çok çok kötü yönde de değiştirebilirsin. Dolayısıyla da yani bu L G S nankördür. Biraz ilgilenme, hemen o seni bırakır gider, tamam mı? Sonra platonik ilişki yaşarsınız L G S ile. Sadece sen ona ilgi duyarsın ama o sana karşılık vermez. Haberin olsun. Dolayısıyla da bunları yaşamamak için ne yapıyoruz? Boşlamıyoruz, tamam. Vitesi beşten dörde takabilirsiniz. üçe takabilirsiniz. Tamam, bir tık birkaç tık indirebiliriz. Yani biz hep ne diyoruz? beş yüz soru haftalık bir hedefimiz var. Belki bunu son işte tatil öncesi bir on gün kadar yaklaşık süremiz var. Belki bunu işte E, günlük elli, altmış, yetmiş sorulara indirebiliriz. Bu şekilde ama lütfen devam etmeyi unutmayın. Yani her gün yaşamak için ne yapıyorsun? E, yemek yiyorsun, su içiyorsun değil mi? E, üçüncüsü geldi sana bu sene. L G S için bir şeyler yap, tamam mı? Hani her gece yatmadan önce ben bugün işte L G S adına da ne yaptım? Onu da bir kendince lütfen sorgula. Mutlaka, çünkü bir şeyler yapmanı istiyorum. Yani on soru çöz, paragraf çöz. on soru çözülsün. Matematik sakın boşlama. Bir on beş soru çöz, mutlaka çöz. Temel düzeyi çöz. Yeni işlediğin konuların üstünde e, basit sorular çöz. Ama çöz. Bırakma. Çünkü dediğim gibi o bırakırsan o seni bırakmaya dünden razı. Zaten arkadan bir milyon kişi geliyor. Senden e, yolu alıp devam ederler. Aman dikkat. Dolayısıyla da e, hiçbir şey yapmadan geçirmek yok. Dediğim gibi azaltabiliriz ama asla ama asla bırakmıyoruz. Çünkü bırakınca bir yerden sonra soğuma gerçekleşiyor. Çünkü beyin her zaman söylüyorum kolayı sever. Kolay yolları ister. Çalışmayalım der mesela. Onun için uğraşır. Sen de tam tersi o nefsini köreltip çalışmaya yönlendirmek zorundasın. Yani bu L G S'yi kazanan nasıl kazanıyor? Çalışarak. Yani gökten vahiy ile L G S soruları önüne düşmüyor. O da çalışıyor. Çok fazla soru çözüyor. Çok fazla e, konu öğrenmeye e, gayret gösteriyor. Sen de bunları yapacaksın. Yani bunları yapmadan bir e, sonuca varamayız. Elbette ki tatillerimiz olacak. Yani o tatilde şimdi Nazi kampı başlıyor dedim ama on yedinin on yedi gününde de çalış demeyeceğiz. Belli başlı E, tatil günlerin olacak, kendine zaman ayıracağın zam- e, zam- zamanlar olacak, süreçler olacak yani. Onları da planlıyoruz. Onun için senden şu an daha çok heyecanlı ve daha çok çalıştığımı iddia ediyorum. Hani ispatlayamam ama yemin edebilirim yani, <laughs> tamam mı? Dolayısıyla da E, bu işe baş koyduk, hedefimizi belirledik. Oraya ulaşmak için de en kritik sürece gelmişiz. Buradan geri dönüş yok. Tamam mı? Buradan dönenin kaşığı kırılsın yani, tamam mı? Bu yüzden boşlamak yok. Vitesi azaltın. Ufak ufak bir şeyler yapmaya devam edin. Paragrafsa paragraf çözelim. Matematik ve Türkçe, e, özür dilerim, fen ağırlıkta çalışmaya devam edin. Bu süreçte son on gün kala, hani yarı yıl tatiline son on gün kala e, belki de sözel kısmı Türkçe hariç biraz daha e, sıfıra yaklaştırabilirsiniz. Çünkü biliyorsun yani en bize getirisi az olan yerler onlar. T M F ağırlıklı bu süreçte devam edebilirsin. Onlar da sana ekstra bir yük olmasınlar şu süreçte. Çünkü yarı yıl tatilinde hepsini zaten baştan sona şöyle bir güzel tokatlayacağız. Yani hepsini bir halledeceksin. Komple tekrarları yapacağız. Birinci dönemi bitirmek, halletmek zorundayız. Birinci dönemi halledersen e, yani L G S'nin yüzde elli beşini bitirmiş olacaksın. yüzde elli beş altmışını bitirmiş olacaksın hatta. İkinci dönemi de e, hatta bir tık öne de geçmeye çalışacağız o tatil süreci için. Dolayısıyla da şimdi senden istediğim Türkçe, matematik, fen ağırlıkta günde e, altmış yetmiş sorulara ulaşmanı istiyoruz. Mutlaka da buna devam edeceksiniz. Sakın ama sakın, dediğim gibi tekrar söylüyorum, kulağını tekrar bunu çekmiştim. Bir de şunu çekiyorum. Boşlamak yok, tamam mı? Bak, salmak, gevşemek yok. Yine ne bileyim pazar günlerin tatilse onları yine tatil olarak bırakmaya devam edebilirsin. Kendine zaman ayıracaksın tabii ki de. Zaten ne diyoruz? Vitesi küçült, yavaşlat, tempoyu e, biraz daha rölantiye al diyoruz. Ondan sonra çünkü Nazi kampı başlayacak, yani o kamp e, sert bir e, çalışma sürecine gireceksin. Orayı çünkü boşlarsan, bu on yedi günü kaybedersen sınavın da büyük ölçüde kendisini kaybetmiş olabiliriz. Çok tehlikeli, tamam mı? Bu yüzden de şimdiden tekrar bir motive olasın diye buradayım, karşındayım ee, ve bir ufak çekildi kulaklar, ders alındı diye düşünüyorum, e, tahmin ediyorum ve devam ediyoruz gençler, tamam mı? Hemen videoyu pıt kapattın. Ben sana hoşça kal dedim. Sen de hemen başladın. Tamam. Aç önüne o matematik soru bankası gelsin buraya. Tamam mı? Çözülecek. Yapılacak. En kötü ya, en canın hiçbir şey istemiyor. Açacaksın, video izleyeceksin. Ders anlatım, soru çözüm videosu. En kötü soru çözüm videosunu izle ya. Şöyle bir aç lan, ne yapıyor bu adam lan? Ne geldi lan oradan falan. Böyle bir takip et yani. En kötü izle. Ondan mesela daha az efor sarf edersin en azından. Ama hiç yoktan aklında bir şeyler kalır. Tamam mı? Melih Hoca burada bilmem kaç tane video çekmiş. Hepsinde kaçar bilmem kaç bin dakika sürmüş. Bunlar kulağına yani birkaç dakikası bile kalsa çat L G S'de çıkıverir, yapıştırır, tokatlar geçersin. Tamam mı? Hedeflerini asla unutma. Sakın. Sen bir şeye, bir şeyi hayal ederek başladın bu yola. Biz de bir şeyi hayal ederek başladık. Dedik ki bu L G S canavarları hedeflerine ulaşana kadar bize durmak, soluklanmak yok dedik. Senin hedefine ulaşmandır benim hedefim. Dolayısıyla bunu, bu mottomuzu bozmuyoruz, değiştirmiyoruz. Sonuna kadar direniyoruz, savaşıyoruz. Canımız istemeyecek, etraftaki arkadaşlar böyle göreceksin, boşlamışlar, salmışlar, geziyorlar, tozuyorlar. E işte bir sürü oyunlar, moyunlar konuşuluyor. Hayır. Nefsini Körelteceksin gerekirse. Biraz fedakarlık yapacağız ama ondan sonra en çok gülen, en çok eğlenen, en çok oynayan sen olacaksın. Tamam. sekizinci sınıfın yaz tatilini hayal et ya. O sınav bitmiş. Böyle tercihler yapılmış, okullar, sonuçlar açıklanmış. Sen o bilgisayar ekranına baktın ve kazandınız yazıyor ya. Birinci tercihine yerleştin yazıyor. Bundan büyük ödül, bundan büyük mutluluk yok, emin ol. Yani o anı yaşadığınızda beni anlayacaksın. O yüzden de şimdi kazanamadığınız yazısını görmemek için asılmaya, çalışmaya devam. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek o zaman ne yapıyoruz? Kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.